Merhaba, iyi günler. Ee, bu videoyu Y D S bot üreten firma yetkililer için çekiyorum. Şimdi Y D S'yi ilgilendiren kısım şu. Galiba ayın yirmi biriydi, pazartesi günü. Yenikent tarafında, Eryaman tarafında bin sekiz yüz yirmi caddede kendini bilmez bir sürücü benim şu sol tarafımdan kendi arabasını sağından bana yüklenerek, yani sağımdan nasıl geçersin der gibi üzerime kırarak vurdu. Vurunca motor sekiz metre kadar sürüklendi. Ben de yan yatarak sürüklendim ve işte şu ekipmanım durumu bu. Yani tam kask kullanırım, ekipmansız yollara çıkmam. E, botuma da güveniyordum ben. Botumu ilgilendiren dava şu. Şimdi e, kaza öncesi botumun her iki durumu da bu tipti, böyleydi. Kazadan sonra bot bu oldu. Böyle olunca ne oldu? Şöyle anlatayım. Şimdi şunu söktüm ben. Keşif yapmak için söktüm. Ne olduğunu anlamak için. Ayağım böyleyken benim tabii vites yükseltme pozisyonunda şu durumda şöyle. Ee, araba bana vurunca buradan sıkıştırıyor. Artık nasıl sıkıştıysa şu sol ayağımın baş parmağının yanından orası botun içinden, botun içinden burayı delmiyor bakın. Delinmiyor bura. Yalnız bura görevini yapmıyor. Buradan içeri şuradan giriyor ve alttan patlatarak çıkıyor. beş tane dikiş oraya atıldı ve botun içinde çorap bile iki parmak ayrıldığından dolayı çorap o şeyin girdiği taraftan patlamış. Çorabı da şeyde, e, çöpte duruyor. Yani bu botun ön güvenlik sistemi gerektiği kadar acaba ne kadar bir basınca dayanıklı bilmiyorum. Ve botun durumu normal ayakkabıya dönmüş. Ve ayağıma da beş dikiş atıldı. Bununla ilgili e, bilgi ve görüş almak istiyorum. Y D S firmanın yetkilileri, güvenlik bu işte projede çalışanlar. Bu botu da üç yıldır güvenerek kullanıyordum. Yazları değil de ilkbahar ve sonbahar ve kış ve uzun turlara çıktığım zaman Karadeniz, Doğu turlarına bunu giyiyordum. Yani biraz hayal kırıklığına uğradım, uğramadım desem yalan söylerim. Yaşım altmış bir, ismim Bayram Karakaş. Kendi ofisimdeyim şu anda. Burayı da home office olarak kullanıyorum işte. E, yetkililere duyuruyorum. Gerekli beni e, bir iletişim kurarlarsa memnun olurum. Teşekkür ederim.